Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir iple geldim ve güzel bir model anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İp rengim bu şekilde. Alize şöyle bakın arkadaşlar, ince birazcık. Bu tığ yelek modeli için, yani tığla örülen ipler arkadaşlar. Ben bunu iki kat kullanıp şiş örgüde kullanacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Şimdi ben ilmeklerimi attım arkadaşlar. İlmek sayısından bahsedeyim. Modelimiz 12 ve katlarından oluşuyor. 12 artı 12 artı 12 artı 9 ilmek de fazladan atacağız. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar şöyle. Sizler lastiği ördükten sonra lastiğin üzerine modelimizi bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bir ters, 2 ilmek ters ördüm bakın. 2 tane ters. Bir düz, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bir ters, 2 tane ters. 1 düz, 2 düz, 3, 4, 5 tane düz. 5 ilmek düz ördük. İpimi kendim aldım. Bir ters, 2 ters. Bir düz, 2, 3 ilmek düz. 1, 2, 2 ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle devam edeceğiz. 2 ters ördük. 5 düz, 2 ters, 3 düz, 2 ters, 5 düz diye modelimiz devam edip gidiyor arkadaşlar. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bakın gördüğüm şekilde düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın 2 tane düz, 1, 2, 3, 4, 5 tane ters, 2 tane düz, 1, 2, 3, 3 tane ters ve 2 tane düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın şöyle. Bir ters, iki ters. 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın burada 3 ilmeğim vardı. Şimdi bu 3 ilmeğimin en baştaki, bakın şu 3'ü, yani 3 tane düzümüz var. Bakın 1, 2, 3. En baştaki ilmeğimi 2 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum şöyle. Bir düz, bir doladım, bir düz örüyorum. Bakın.
Bu şekilde şöyle. Sonrasında ipimi kendime aldım. 1, 2 ilmeğim ters. Burada şimdi bu sıramızda modelimizi uygulayacağız arkadaşlar. Çünkü hani tam böyle lastiğin üzerine yakın olmasın diye iki sıra uygulamadan ördüm. Şimdi modelimizi uyguluyoruz bakın. 2 tane tersimi ördüm. Bir doladım. İpimi kendime aldım. Bir ters. Bakın bu 5 ilmeğin bir tanesini ters. 1, 2, 3 ilmeği beraber ters örüyorum. Bakın. Sonrasında bir tane daha ters. Yani bir ilmeğimiz kalmıştı, onu da ters. Bakın toplamda 5 ilmeği bu şekilde topladım. Tekrar bir doluyorum. Bir ters, iki ters. Burada yine 3 ilmeğimiz var. Bu en baştaki ilmeği 2 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Bir ters, iki ters, kenar ilmeğim düz. Evet arkadaşlar bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. 3, yani 3 tane tersim var. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters. 3 ters. Bakın arkadaşlar 4, 5 tane tersim var burada. Şu aldığım ilmeklerle birlikte 5 ters. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ters, 3 ters. 2 tane düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burası modelimin arka yüzü. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Burada 3 ilmeğimiz vardı bakın düz. 3 tane düz örüyoruz. İpimi kendim aldım. Bir ters, iki ters. Burada bakın 5 tane ilmeğimiz var yine. Bakın şöyle 3, 4, 5. Burada en baştaki ilmeğimi düz örüyorum. Bakın aldığım ilmeği. Bir doladım. 1, 2 ve bu 3 ilmeğimi beraber, üçünü beraber düz örüyorum. Şöyle bakın. Sonrasında bir doladım. Bir düz. İpimi kendim aldım. Bir ters, 2, Bir düz, 2 düz, 3 düz. 2 tane ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şöyle bakın, hafiften bir görüntü oluşmaya başladı ama daha henüz model belli değil arkadaşlar. Devam ediyorum. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm şekilde örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Arka yüzünde işlem yapmıyoruz. Gördüğümüz şekilde tersler ters, düzler düz olarak öreceğiz. Ön yüzüne geldim arkadaşlar. Bakın devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. İki ilmeğim ters. Bakın şimdi burada 3 tane ilmeğimiz var. Bu en baştaki 3. ilmeğimi 2 ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Bakın şöyle. Bir ters, iki ters. Burada 5 tane ilmeğimiz var. Şimdi bu 5 ilmeğimizi düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şöyle. Bir ters, iki ters. Şu üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Bir ters, iki ters. Kenar ilmeğim de düz. Bakın. Daha henüz belli değil arkadaşlar. Devam ediyorum. Arka yüzündeyim. Bir düz, iki düz. Arka yüzünde gördüğüm şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane ters. Bir düz, iki düz, 3 ilmek düz bakın. Burada şimdi bu sıramızda işlem yapmıyoruz. Düzleri düz örüyorum. 2 ters, 1, 2, 3, 4, 5 tane düz. 1, 2, 2 ters, 3 düz.
2 ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm şekilde düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar şöyle. Daha bir model tam yaptıktan sonra belli olacak arkadaşlar. Modelimiz henüz belli değil. Devam ediyorum. 2 tane ters ördüm. Bakın burada 3 ilmeğimiz var. Şimdi bu sıramızda şu en baştaki 3. ilmeği 2 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Şöyle. Bir düz, bir doladım, bir düz örüyorum. Bakın. Şimdi devam ediyorum. 2 ters. Burada arkadaşlar bakın. Şöyle 2 sıra düz olarak gidip geldik. Arka yüzleriyle birlikte toplamda 4 sıra oldu. Şimdi buradaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ters, pardon. Bir doluyorum önce. Bakın iki tersimi ördükten sonra bir doladım. Bir tane ters örüyorum. Buradaki 3 ilmeğimi beraber ters örüyorum arkadaşlar. Bakın. Bir doladım. Bir ters. Burada dolamıyoruz arkadaşlar. Şu iki tersin yanında dolayacağız. Pardon, çok özür diliyorum. Bakın bir tane doladım, bir ters, 3 ilmeği beraber ters ördüm. Bir tane daha ters örüyorum. Bakın buradaki 5 ilmeğimiz vardı. Bir ters, bir doladım. 2 tane ters. Bakın burada yine 3 ilmeğimiz var. Bu 3. ilmeği 2 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Bir ters, iki ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum.
Bir ters, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Bir düz, 2 düz. 1, 2, 3, 2 düz, kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle ön yüzüne geldik. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, 2 ters. Bakın burada şimdi 3 düz, bir ters, 2 ters. Burada kenarda dolamıştık. Bakın bu doladığımız, yani artırdığımız ilmeği düz olarak örüyorum. Bir düz, bir tane artırıyorum. Doladım. Şişimin başına doluyorum ve 3 ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Bir doladım, bir düz. Bir ters, 2 ters. Bir düz, 2, 3 ilmek düz, 1, 2 ters, bir düz. Bakın. Şöyle modelimiz oluşmaya başladı. Bakın. 2 sıra daha öreceğiz arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Daha net belli olması için bakın 2 düz, 3 ters. Yani arka yüzünde gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz öreceğim. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi bu sıramızda devam ediyoruz. 2 ters. Bakın şimdi bu 3 düzümü yine aynı şekilde yapıyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Bir ters, 2 ters. Bakın burada şimdi düz olarak örüyorum. Arttırma ya da eksiltme yapmıyorum. Bakın 5 tane düz. Bir ters, 2 ters. Burada 3. ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Bir ters, 2 ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi buradaki yaptığımız sıra, şuradaki yaptığımız sıra, başladığımız sıra arkadaşlar. Bu şekilde dönüşümlü olarak devam ediyor. Yani bir modeli uyguladık biz. Şöyle bakın. Şuradan alıp tekrardan devam edebilirsiniz. 5 sıra, yani şöyle 4 sıra, bakın 1, 2, 3, 4 sıra düz öreceğiz. Yani bir sıra gideceğiz. Bir sıra geldiğimizde 2 sıra oluyor zaten. O şekilde ikili olarak bakın Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle bir çalışma yaptım. Çok güzel bir model. Çok beğenerek ördüğüm ve çok yeleklere yakışacak bir model arkadaşlar. Bakın. Muhteşem. Anne yeleklerine, çeyizlik yeleklere ve bebek örgülerine de yakışacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bakın şöyle ayrıntılı göstereyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.